Aha Esila sev kızım.
Heh.
Sev kızım. Cici. Ay.
<laughs> Cici. Acı da varmış burada.
Ay, bak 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 Esila bak bak.
Acı da varmış. Cicisi de varmış. Heh, sev sev.
Sev kızım.
Sev sev. Heh, sev sev. Aha böyle sev. Aha böyle sev. Sev. <laughs> Annesi bağırıyor annesi.
Sev kızım.
Aha sev sev.
Sev. Cicis yap.
Cici. Cici. <laughs> Bunu sev, bunu sev, bunu, bunu.
Cicis yap hadi.
Heh.
Cicis.
Heh.
Hadi. O da bağırdı Esila.
Ciciz. Cici sefa. Cici sef kızım.
Sev hadi sev.
Heh.
Hı. Sev.
Ciciz. Ciciz. Heh. Ciciz.
Nasıl yedi?
Heh. Seva seva. Heh. Heh. Gel ha bak gel seni sev, sev ha. Sev ha sev ha. Hı.
Ne ne? Ne diyor kızım?
Heh.
Ne diyor kuzu?
Heh. Ha bizi çek ha.
Hadi kuzu bana bak.
<laughs> Ha bak bak bak.
Emir şöyle gel oğlum ya.
Bak bak anneye bak anneye bak ha. Anneye bak.
Esila bak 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 bana bak bana bana bana.
Ha ha ha. Anneye bak annen annen.
Aha aha. Bak. Me. <laughs>
Hı. Hı. Gel abla.